Çamaşırlarımız yıkanıyor. Şaka gibi. Başlıyoruz. Çamaşırlarımız asılıyor. Ya o kadar böyle duyguluyum ki anlatamam size. <laughs> Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi evdeyiz. Yavaş yavaş artık çamaşırları yıkamaya başlayalım dedik. Annem yanımda. Bebeğin kıyafetlerini en son dolaba koymuştum. Şimdi onları çıkaracağız. Renklerine göre ayıracağız ve yavaştan yıkamaya başlayacağız. Sonra da işte ütülemedir, yerleştirmedir. Bu hafta bu şekilde geçecek. Elimden gelince ben de çekmeye çalışacağım. Şu an her yer her yerde tabii. Şöyle göstereyim size her şeyi. Şunları falan hep annem dikti, bu emzirme yastığı. Ondan sonra bir sürü şeyler var. Şunları bir vlogumda gösterdim. Bunlar hurçlar hastane çıkışı için. Pardon, hastane çantası için. Böyle kumaşlar aldı annem. Bunlardan bir şeyler dikecek. Şu yatak şeylerini yıkarız falan derken bir sürü işimiz var. Bunlar da yeni alındı, değil mi? Annem bunları yeni aldı. Şöyle iki tane body'si var. Miniş miniş. Bunları da böyle yıkayacağız. Şimdi bir tane video çektim. Böyle benim bebekliğimden kalan, benim kıyafetlerimin olmuş olduğu bir Reels videosu, Shorts videosu çektim. Onu unutmazsam şuraya bir yere ya da Shorts kısmında bulabilirsiniz. Büyük ihtimalle bu videodan önce gelecek o. Böyle benim bebekliğimden kalan, işte fotoğrafları da olan birçoğu böyle kıyafet var. Onları bakalım <laughs> bebeğimize giydirip aynı benzer fotoğrafları çekmeye çalışacağım. Bence çok güzel bir hatıra kalır diye düşünüyorum. Annem de sağ olsun çok güzel bir şekilde saklamış onları. Onları yıkayacağız. Tabii böyle bazıları tiftik şey olmuş. Onları falan böyle temizleriz bir güzel. Ondan sonra yaparız. Bu benden mi bu da? Böyle bakın, bu benim battaniyem. Örgü battaniyelerimiz var yani. Allah.
Bunlar senin.
Bunun yeleği de var. Bu yastık mı? Bakın bunu da böyle annem dikti. Şöyle emzirme önlüğü diye. Bunları zaten göstereceğim ben size daha sonra da. Şimdilik şöyle şey yapayım. Şöyle 3 tane Müslüm battaniye babaannesinden. Bu da Fikriye yengeden yine böyle Müslüm battaniye. Şöyle patiklerimiz var. Bunları göstermedim ben size. Şunları zaten göstermiştim. Serpil de Emre almıştı bunları da böyle. Şimdi bunları da yıkamaya ekleyeceğiz. Şimdi şuradaki şeyleri çıkaralım bir. Bunları göstermediğim için ayırmıştım. Bakın burada da şeyler var. Feyyaz'ın bebekliğinden. <laughs> Bunlar da onun şeyleriymiş böyle de, bunları da sonra göstereyim. Şu an bunlara da şey yapamayacağım. <clears throat> Şunu şuna koyayım da pislen. Şunu da şöyle bir koyayım.
Kıyafetler şurada. Şunlar. Kutuları atılacak zaten hep. Şunu şöyle kaldıralım. Şurada da var battaniyeler. Şöyle. Bir şeyler bir şeyler. Hey, kuzucuğun kuzucuklu şeysi. Kuzucuk. Aa, şeye getirecektim Berra'larınkini. Onu da getireyim de. Bazı hediyeler de geldi. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle bir alt. <laughs> Çok güzel. Şöyle üstü. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bunlar Akçay'dan, komşulardan gelen hediyeler. Annemin arkadaşları diyeyim. <laughs> Sonra şöyle bir takımımız var. Şöyle. Bebek alışverişinde kıyafetleri gösterdiğim ayrı bir video vardı. Bunlar yeni geldiği için şu an gösterebiliyorum bunları. Şöyle ekleyelim. Böyle yeleğimiz geldi. <laughs> Şunlara bakın. Çok tatlı. Kıyafetlerimize de bunlar eklendi yani. Annem dün şunları aldı. Şöyle yelek. 2 tane. Şöyle örgü bir yelek geldi Halime yengeden. O kadar güzel şeyler var ki size anlatamam yani. Böyle <laughs> bir sürü kıyafeti olmuş, şaka gibi. Renklerine göre yıkıyoruz. Ben yıkama filesi almıştım. 3 tane, tabii 3 tane yetmez ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yıkayacağız. Zaten çok uzun yıkama değil, 30 derecede değil mi? Kısa da yıkanır herhalde anne, öyle mi olur? Şunu da vereyim. Bunların da etiketi. Onları kestik biz. O hiç giyinmemiş. Evet, ilk postamız gidiyor. Şöyle renklerine göre ayırdık. Şimdi onları yıkayacağız. Filede de var böyle çoraplarıdır vesairedir. Onlar filede. Şimdi gösteririm size de. Ay, ilk çamaşırlarımız yıkanıyor. Şaka gibi.
Aa, evet.
Vay be, bugünleri de mi görecektik?
Evet. Çok şükür.
Şaka gibi.
Allah'ım.
Sağlıkla gelsin artık. Kavuşalım.
İnşallah.
Deterjan olarak zaten şu Siveno'nun deterjanını almıştım. Bunun biri açıktı. Bunu Sevil açmıştı birini. Şununla yıkayacağım. Siveno. Hangisi açık? Bir kapak 30 ml'likmiş. 4-5 kiloysa 2 ölçek, 5 kilo üstüyse 3 ölçek.
Yok canım.
Bir ölçek yeter o zaman.
Yeter. Çok kirli değil ki bunlar.
Ölçek şununla. Değil mi? Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnmiyor ama bunun. Bununki inmiyor şöyle. Ne yapacağız? 30 derecede.
Hijyen kaçta çevir bakalım.
O biraz fazla derecesi.
Fazla.
Geldi mi?
Hı hı. Bu gelmedi ama.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Öyle. Bu ilk çamaşır. Daha çok var. <laughs> Bu ilk çamaşır. Bu arada bir tane daha kurutmalık aldık. Şurada şu var ama bir tane daha aldık. Onu da belki açarız. Yani bu gece yıkayabildiğimiz kadar yıkayalım çünkü şey olacak. Yetişmeyecek bence. En azından kurusunlar yarına kadar. Başladı bakalım. Minik kızın kıyafetleri. İlk çamaşırlarımız asılıyor. İlk çamaşır benim kendi kıyafetim çıktı. <laughs> Nedir?
Allah'ım. Allah'ım bornozu.
Minik hanımın minik bornozu. Ben de asayım bir şeyler. Nasıl asalım bakalım. Allah. Anam. Bu nedir ya? Şuna bakın. Yerim. Şöyle mi asalım? Hele şu filedekiler oyuncak yemin ederim. <laughs> Küçücük çoraplar, küçücük şeyler. Şunlara bakın ya, şaka gibiler. Yiyeceğim. Bu ne? Ha, yeleğimiz. Ay. Bütün kıyafetleri ayrı ayrı gösterdiğim için çekmiyorum tekrar. Şey gibi aynı şeylere dönüp dönüp durmasın. Evet, şimdi yıkama işine biraz ara vermek zorunda kaldık. Çünkü tek askı kesinlikle yetmiyor. Biz de şu askıyı almıştık. Fakat annemle böyle baktığımızda bunu yapmak tek başına çok zor olur diye düşündük. Zaten anca gördüğünüz videolarda yıkadık birkaç makine. Şimdi bunları asacağız. İnşallah Feyyaz kurmaya çalışıyor. Kesinlikle çamaşır yıkarken <laughs> tek şeyle gitmeyin. Yani askılıkla gitmeyin. Kesinlikle yetmiyor yani. O yüzden böyle bir durum var. Şimdi bakalım. Kurulunca son halinde gösteririm. Evet, şimdi yeni askılığımızı kullanıyoruz. Gerçekten bayağı bir şey alıyor. Feyyaz kurdu. En son annem yardım etti. Şöyle askılık almıştım kıyafetleri için. Onları şey yaptık. Böyle yanları bu şekilde asmalı. Ay, <laughs> gösterememişim. Neyse, şimdi diğer kıyafetlerini de koyuyoruz. Bunlar anca sığacak zaten bence buraya. Değil mi? Yarın da devam ederiz artık. Geç oldu. Şunlar kurudu gibi, toplayacağız artık. Sonraki <laughs> günden tekrardan selamlar. Böyle bayağı bir kurudu minişler ama hala ıslaklar. Çünkü 600 devirde sıktırdığımız için tabii birazcık kuru kaldı. Ay, ıslak kaldı. Bunları falan bakalım, annem ütülüyor zaten aşağıda. Yavaş yavaş yine böyle devam edeceğiz. Güncel durum bu şekilde anlayacağınız.
İyi ki bu askılı almışız ama. <laughs> Gerçekten bayağı kurtardı. Yoksa kesinlikle yetmezdi tek askıyla kurutalım desek. Kurutmaya da atmıyorum çünkü minicik şeyler çeker diye korkuyorum. Bir sonraki gündeyiz. Devam ediyoruz işlerimize. Şimdi annem burada ütü yapıyor. Ben de şu dolabın içerisini silmiştik zaten. Videoda da biliyorsunuz. Şey aldım ondan sonra ben tekrardan. Şöyle bir yüzey temizleyici almıştım Sveno'da. Vloglarımın birinde göstermişimdir. Şimdi ben bunu kullanacağım. Zaten temiz bir bezle birlikte tekrardan bir sileyim dedim. Çünkü kıyafetlerini böyle askıyla asacağım. O yüzden temiz olsun istedim. Şimdi ben oraları siliyorum hemen hızlıca. Bunlar böyle mutfak ve tüm bebek gereçlerinde kullanabiliyorsunuz. Her şeyde kullanılıyor. O şekilde bir ürün. Şu üstte boyum yetmez de. Şura zaten oralar.
Askılı yerleri şey yap, orayı sonra sileriz.
Zaten oraları sildim ben hep de. Şöyle bir şey. Kontraplak dediğim bu mu?
Ha, o onun üstüne işte.
Aynen. Tulumların çoğu burada mı?
Ne?
Tulumların çoğu. Normalde 12'li askı almıştım. Askıların 6 tanesi var, 6 tanesi yok. Nerede bilmiyorum. <laughs> Çıkar bir yerden ama neyse, yapacak bir şey yok. Ayrı ayrı asacağız zaten. Asılacak şey çok bence. O yüzden artık bir şekilde ayarlayacağız.
Tamam, onu istersen asma. Yenileri as.
Niye?
Benim
Çekmiyorum ben.
Şöyle düzenleyiciler almıştım. Bunları da yıkadık. Bunları da böyle kullanacağız işte. Zıbınlarıdır, taytlarıdır vesaire. Güzel bir şekilde olur. Bir de böyle kutulu düzenleyici aldım. Yani bayağı bir düzenleyicimiz var. Artık bakacağız nasıl yaparız bilmiyorum. Dolabın içi bayağı bir değişir büyük ihtimalle ama göreceğiz. Şunların minikliklerine bakın. Şaka gibi. Ay korktum ha.
Şöyle böyle elinle döndür. Gel bu tarafa.
Bunlar biraz nemli ama.
Olsun. Bunlar hiç kullanılmadı.
Benden mi?
Yok. Kıyafet mi atalım? Bunların devamı vardı.
Bebekten mi?
Onları atayım. Onlar bitsin şimdi.
Neylerin devamı? Onlar ütülenecekler.
Tamam canım. Hadi şunu koy altına.
Böyle iş yaparken çok konuşamıyorum. Annem çok fazla ütü yaptı gerçekten, sağ olsun. Şimdi de ben yapıyorum. Zaten kaç makine <laughs> çamaşır yıkadığımızı bilmiyorum. Böyle renklerine göre de yıkadığımız için ve son zamanlarda gerçekten hediyeler de bayağı bir geldi. İlk başta zaten ben bebek alışverişi videosunu <laughs> paylaştığımda orada da diyorum hani hediyeler gelmeseydi çok bir şey almamıştık. Böyle gaza gelip de işte şunu da alayım bunu da alayım falan. Hatta bazı kişiler yeterli olmayacağını yazanlar falan oldu böyle kıyafet açısından en azından.
Ama kesinlikle ben yetersiz olacağını düşünmüyorum şu an elimizdeki kıyafetlerin. Yine baktık yetmiyor. Yani eksik bir şey var, alınır, hiç sıkıntı değil ama bu bile bana çok geliyor. <laughs> Başka kişilerin hep böyle alışverişlerini de izledim, işte videolarına falan da baktım. Ya gerçekten o kadar çok kıyafet olma sebebi insanlar ileriki aylar için çok fazla şey almışlar. İşte atıyorum 2 yaş için, 1 yaş için. Hani bizim öyle bir şey yok. O yüzden zamanı geldikçe bebeğin <laughs> durumuna göre mantıklı bir şekilde alışveriş yaparız. Hani hiçbir zaman böyle bebek şeylerinde böyle gaza gelip de herhangi bir şeyde, aslında sadece kıyafet değil, herhangi bir konuda böyle gaza gelip şey yapmadım hiçbir zaman. Ay bu da benim şey <laughs> bebek mevlimde giydiğim tulumum. <laughs> Ya şaka gibi geliyor insan. Hani ya o kadar böyle duyguluyum ki anlatamam size. <laughs> Gözlerim falan doluyor ütü yaparken. Böyle düşüncelere dalıyorum. Hani o yüzden böyle konuşasım da gelmiyor. Hani hep böyle çok şen şakrak çekerim diye düşünüyordum videoyu ama böyle duygulu oluyormuşsun. Yani öyle çok da şen şakrak, hani tabii ki mutluluktan bir duygu oluyor ama hani böyle düşünceli, nasıl olacak, nasıl gidecek falan hep böyle zaman da azaldıkça hep böyle düşünceler var kafamda ve gerçekten zaman bayağı azalıyor yani. O kadar kıpır kıpır ki size anlatamam. Yani çok güzel hareketlerini hissetmek. Bir yandan şey duygusallığı oluyor böyle. Ya diyorum hani bir daha hissedemeyeceğim o hareketleri. Sonuçta dış dünyada olacak. Yani şu an içimdeyken böyle çok daha farklı duygular besliyorum. Yani bir tek sana ait ya böyle. <laughs> Diyorum dış dünyada olunca değişik bir şey. Minicik minicik şeyler, bu arada ütü yapmaktan nefret ederim ben. Hani hiç sevmem böyle ütü yapmayı, pındık pındık. Ama şu an o kadar keyifli ki, hem keyifli hem duygusal. Allah'tan şu annemin ütüsünü getirdik. Benim ütüm buharlı ütü değil. Yine Philips'in ütüsüydü. Bu Perfect Care Elite Plus bu arada. Bir kere ütü videosunda soranlar olmuştu. Gerçekten de güzel bir ütü. Şimdi ben anneme kendi ütümü verdim. Onunkini aldım. Bir süre en azından şu bebek kıyafetleridir, bebek şeylerinde buharlı ütü hem daha fazla buhar veriyor hani mikrop vesaire açısından, hem de çok çok daha çabuk ütüleniyor. Daha hafif bir ütü yani şu en azından şey kısmı. O yüzden böyle bir ütü değişimi yaptık bir süreliğine. Sonra tekrardan ben <laughs> kendi ütümü alırım. Böyle yani anlayacağınız. Sağ olsun annem, yani hakkı ödenmez. Çok yoruluyor. <laughs> Bayağı kaç sabah uyanmış, 9'dan beri çamaşır yıkıyor. Ben geç uyandım yani 11'i geçiyordu uyandım. Çünkü kaç gündür çok yorgunuz. Dinlenmek istedim biraz. Hemen yoruluyorum tabii ki ama vallahi bilmiyorum. Güzel telaşlar, heyecanlı zamanlar. Böyle Allah her hani isteyene En doğru zamanda umarım nasip eder. Böyle güzel, heyecanlı, hiç beklemezdim <laughs> kendimden böyle performanslar, bu kadar duygusallıklar. Hani şey değildim hiçbir zaman, çocuk delisi böyle aa çocuk bebek vay falan, hani böyle çok isteyenler olur ya. Ben hiçbir zaman o kadar değildim ya da bilmiyorum, her şeye kendimi hep mantıklı düşünüp ya olmazsa da hayırlısı modunda olan bir insan olduğum için belki de hayal kurmak istemedim hiçbir zaman. Ama gerçeği çok güzel gidiyor. Şu an inşallah sağ salim de kavuşuruz. Bu miniş kızı <laughs> birlikte büyütürüz. Ya çok fazla böyle ütü yaparken çekmek istemiyorum. Çünkü ne işe yarayacak ki? O yüzden böyle birazcık sohbet edelim istedim. Hani bilmiyorum hangi şeyler hoşunuza gider. Bu süreçleri de böyle izlensin izlenmesin inanın. Yani evet, hep her bir videoda böyle şey mantığı olur ya, bu video izlensin falan, ama bunlar benim için <laughs> hayatımda ilk defa yaşadığım anlar ve çok özel anlar. O yüzden bunların hatırasının kalacak olması beni şu an çok mutlu ediyor. O yüzden her şeyi çekmeye çalışıyorum. Biraz tabii ki işi yavaşlatıyor video çekmek ama bu telaşlar güzel telaşlar. O yüzden her şeyi böyle sizlerle paylaşacağım. Instagram'da da o yüzden takip etmeyi unutmayın. Reels şeklinde de gelecek. Farklı içerikler de çekmeye çalışıyorum. Sadece şunda kararsızım biraz. Büyük bebek alışverişini çekmedim çünkü hala eksiklerimiz var. O yüzden onu nasıl yaparım bilmiyorum. Artık hani onu çekeceğim zaman böyle dolaplardan falan çıkarırım <laughs> bazı şeyleri. O şekilde gösteririm size temiz temiz. Zaten kıyafet alışverişini çekmeyeceğim için orada hani o büyük parçaları da odada gösteririm. Oda turu yaparız İnşallah yetişirse her şeyi. Çünkü daha perde siparişi falan vermedik. İşte halıdır. İnternetten halı beğenmeye çalışıyorum. Yani aslında burada bir iki mağaza var. Oraya da bakacağım ama internette de çok güzel halılar var. Bakalım. Böyle yavaş yavaş olacak. Yetiştiği kadar. Şu duvara çerçeve sipariş ettim. Bence çok tatlı bir çerçeve takımı. Bakalım o da gelir önümüzdeki hafta bence. Çünkü bir hafta demişti kargo teslimat süresi. Biraz daha böyle tasarımsal bir şey. Bu hani klasik üçlülerden değil. Daha farklı bir şey olsun istedim. O yüzden böyle de uzun bir sohbet ettik. Neyse. Biraz duyguları da paylaşmak istedim sizle. Güzel olur diye düşündüm. Yerim seni.
Mesela ben artık bunu da hiç kullanmıyorum. Bak bu da böyle. Koyuyorum, sonra bakarız. Daha ıslak mendilleri.
Hı?
Şimdilik diyorum öylesine koyuyorum.
O tarafa dizi ver.
Bezler de gel, aman bez gelecek, ıslak mendil gelecek.
Hmm.
Bunu dağıtmayacağım çünkü bu böyle dağılıyor.
Dağıtma.
Evet, şimdi yatak üzerine şey kuruluyor. Neydi bu? <laughs> Yorganlar vesaire işte. Annem camları sildi. Biraz böyle dolap içlerini yerleştirdik. Şunlar da gelecek oraya yine. Güneşlik yaptırmıştık. Onlar asılacak ütülendikten sonra. Şöyle göstereyim. Bu arada bu şey yatak odası, yani odaya dahildi. Biz bunu ekstra almadık. Ondan sonra şuralar böyle şu anlık. Daha sonra zaten yine bir sürü şeyler eklenecek. Hani detaylı olarak gösteririm de. Şu an böyle bir düzen oldu. Şurası da şöyle. Buraya da böyle bir şeylerini koydu annem dün. Ondan sonra yani buralar yine değişir zaten ama şu an böyle. Oda turu olursa çekersem <laughs> orada tekrardan gösteririm. En alt boş değil. Ha, oraya da şeyleri koydum. Yani şu anlık bunlar var. Bunlar zaten hastane çıkış o valize konacak yani. İşte şurada da bir sürü şeyler var. Bunları falan daha yıkanacaklar var. İşte çıkarılacak kutudaki şeyler falan var. Onları zaten bebek alışverişi videosunda tekrar göstermeyi düşünüyorum. İnşallah çekebilirsem.
Evet, çerçeve setimizi göstermiştim size. Şimdi bunu Feyyaz duvara asacak ama biraz zorlandık nasıl olsun diye düşünürken asimetrik mi dursun, işte nasıl olsun <laughs> vesaire diye. Şu duvara gelecek. Şöyle göstereyim size. Ayarlamaya çalışıyoruz onu da. Yani Feyyaz ayarlamaya <laughs> çalışıyor daha doğrusu. Bu şekilde inşallah güzel durur bakalım.
Biraz yani boşlukları tutma aynen.
Beyaz duruyor orada.
Ama şöyle.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Al bak.
Şimdi boşluk bırakalım. 21, 25.
Biraz yukarıda olacak değil mi o?
He?
Yukarıda.
Aha, yukarıda olacak. Şuraya çakacağız. Yani şuraya gelecek. Ups. Şunu da bir yer açıyorum ki şey yapmasın.
Çerçeve setini zaten ilk sipariş ettiğimde, yani etmeden önce de çok beğenmiştim. Böyle şeyler var. Üçlü olanlar var. Zaten mutlaka biliyorsunuzdur. Evet, fiyat olarak çok daha uygunlar. Ama bu da dedim bir kere alınıyor. Yani hani bir daha değişecek bir şey değil. Sürekli çerçeve değiştirmem ya da poster değiştirmem diye. Sonra bu sayfayı keşfettim. Kesinlikle öyle reklam vesaire değil. Kısa bir sürede de geldi. Bakalım.
İndirebiliyor musun?
Evet. Kısa bir sürede de geldi böyle. Ben daha geç mi gelir acaba diye biraz şey yapıyordum. Panik yapıyordum kendi çapımda. Duvarımızın rengi zaten yeşil. Hani yeşille pembe nasıl olur bilmiyorum diye de bir şey yaptım ama çok güzel durdular. Aslında ilk başta verdiğim siparişte şu aşağıdaki çerçevede böyle balonlu yoktu. Sonra tekrar onu görünce dedim buna çevirelim. Normalde çiçekler vardı böyle kır çiçekleri gibi. Ama bu balonlu da çok tatlış oldu bence. <laughs> Yani duvar çok aşırı içimesinde. Hani odada belki en böyle içimesinden şeylerden biri şu duvar olayı oldu. Bence odayı tamamen böyle sıcacık bir ortama çevirdi. Bilmiyorum, bence güzel. Feyyaz ne düşünüyor bilmiyorum da. Sen de bunu beğendin.
Dur. Bunu da simetrik yapmıyorum.
Evet. Ya işte o yerde yaptığımız gibi.
Tam biraz iç tarafa yapıyorum. Böyle dik olacak. Bak şurayı görüyor musun? Şurası ya böyle simetrik olacak ya da biraz şöyle içeride olacak. Hangi? Şuraya çakacağız.
İkinci cebe atayım. Ama diğeri yatay olacak yani şöyle yapacağız.
Hı?
Evet, diğerini
Bir şey değil mi?
şöyle yapalım tamam. Tam çok dönmene gerek yok. Şimdi dur. Nasıl şu an?
Değil. Yamulttun şu an. Daha yamuldu.
Böyle mi? Çünkü sonra.
Aşırı güzel oldu. Güzel olmuş. Çok güzel değil mi? Çok güzel.